Serhan Akif Akyıldız'a döneceğiz bir kez daha. Amerika dış politika gündeminde bir süredir Ukrayna'ya askeri yardım öncelikli yerini koruyor. Hatta Amerika'nın Abrams tanklarını gönderme sözünün ardından Ukrayna'dan savaş uçağı talebi de gelmişti Serhan. Bu konuya son noktayı Başkan Biden koydu ve Amerika'nın Ukrayna'ya F-16 savaş uçağı tedarik etmeyeceğini söyledi. Nedir bu konudaki ayrıntılar?
Başkan Biden dün akşam saatlerine doğru yaptı diyelim bu açıklamayı diyebiliriz. Beyaz Saray'a, Maryland'dan Beyaz Saray'a gelişinde gazeteciler Amerika'nın Ukrayna'ya F-16 verip vermeyeceğini sordu. Çok kısa ve net bir yanıt verdi. Hayır şeklinde yanıtladı. Ama bu son yanıtı mı Amerika'nın, o belki tartışılabilir. Çünkü geçtiğimiz günlerde de Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Yardımcısı muhabirlere, gazetecilere yaptığı açıklamada savaş uçakları konusunu Kiev ve müttefiklerimizle dikkatlice görüşeceğiz demişti. İşte o dikkatlice görüşmeler ne zaman başlıyor? Kapalı kapılar ardında konu görüşülüyor mu? Şu ana kadar kamuoyuna yansımış bir bilgi olmamakla birlikte Başkan Biden vermeyeceğiz dedi. Ama Amerika'da kamuoyunda da F-16'lar konusunda baskı artıyor diyebiliriz. Geçtiğimiz günlerde eski Savunma Bakanı Mark Esper demişti, hatırlayacaksın. MiG'leri Ukrayna'ya vermeliydik diye, ki o dönemde savaşın ilk döneminde Polonya'nın envanterindeki MiG uçaklarının Ukrayna'ya verilmesi tartışılıyordu. Amerika buna yanaşmamıştı. O nedenle o uçaklar da Ukrayna'ya verilmemişti. Esper o MiG uçaklarını kastetmişti. Şimdi Amerikalı efsane komutanlardan diyelim, son dönemin en ünlü komutanı belki Amerika'da David Petraeus, eski komutan, eski Irak'taki Amerikan askerlerinin eski komutanı, Afganistan'daki Amerikan askerlerinin eski komutanı, eski Merkez Kuvvetler Komutanı, CENTCOM komutanı ve eski CIA direktörü David Petraeus. İşte Washington Post'ta yaptığı açıklamada, panelinde, Washington Post'un katıldığı bir panelinde yaptığı açıklamada artık bir noktada F-16'ları Ukrayna'ya vermeyi tartışmalıyız şeklinde bir açıklama yaptı. Yani artık tartışma MiG'lerden çıkmış, tamamen F-16'lara yönelmiş gibi görünüyor ve Amerika'da bu konuda kamuoyu baskısı biraz artıyor. Daha önce de Amerika'nın aslında Ukrayna'ya vermeyi reddettiği birçok şeyi Ukrayna'ya, Kiev yönetimine vermeye başladığı da hatırlatıyor. Örneğin Patriot hava savunma sistemleri, tanklar artık Ukrayna'ya verilmesi kararlaştırılmış durumda. Şimdi önümüzdeki dönemde yürütülecek müzakerelere göre F-16 konusunun nereye varacağı merak ediliyor diyebiliriz Amerika'da, ama Amerika'da kamuoyu bu yöndeki baskısı artıyor da diyebiliriz özetle Mehtap.